Kim? Golü kim yüzünden yedik? Kim?
Kim yüzünden yedik?
Kim? Kim yüzünden?
13 yaşındayım. Tıp okumak istiyorum. Doktor olma yolundayım ve motivasyon için teşekkürler. İlk.
Searching for a man all across Japan.
Bu ha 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 ha. Alttakine patlattım.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast.
Boynuzların ne suçu var? He, ne suçu var? Boynuzlar kendiliğinden düşüyor yalnız.
Benim yüzünde bakın gülüşü.
Bugün de sokak kedisi için yakıyoruz.
Burada. Profesör Doktor Skibidi Avcısı Jack Rain Gölge Efsanesi Şafak vakti gelince Skibidi tuvalete dönüşüm projesi karşı. Yalan diyenler.
Abi tuvalet kafa olmuşsun.
Oğlum bu çocuk hakikaten zılk ya otistik azıcık. Aa, çok korktum. <laughs> Arif Keser süpersin. <laughs> Süper penis full güç. Sensin insanları dövüp öldürecek. Akasya durağı. Yolla. Bir yerek yolla. Hmm, eğlensin. Parantez içinde. Sikiş durağı. Melahat abla. Ay Osman Bey. Ortalıkta sik kaldıramazsınız.
Osman Aga ama şimdi susak seni sikerim.
Safiye. Osman'ım senin amına koyayım. Bala bekle yavşak ortak. Oh my god Nuri Bey, ben burayı sikerim. Ah, tespih yalancı aldatıcı. Aa Nuri Baba bana hadi bir lambert verir misin? <laughs> Ya.
Oh, kısacası burada daha sağlıklı.
Konurası boyalı yar.
Kartı görünce çekme hızı 9 9 9 9 9 9 9 9.
Çocuğun çorapları radyoaktif herhalde. Eldiven ne alıyor?